Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ege. Bu sizlerle beraber. Ee, gel aylarca videolar gelmedi. Neden? Tabletim kırıldı arkadaşlar. Son video çekmiştim. O da kaç dakikaydı? beş dakika gibi bir şeydi. Ee, halen de kırık ama kırık çekiyorum şu anda. Çalışıyorum yani. Sıkıntısı falan yok. Bugün bir Minecraft çekelim dedim. Bu Minecraft'ın son olsun yani. Bir iki ay artık Minecraft videosu çekmeyeceğim düşünüyorum. Böyle başka videolar çekeceğim. Onları düşünüyorum. Onlardan çekeceğim arkadaşlar. Ee, bakalım neler yapacağız. Allah Allah Allah. Neredeyiz biz? Heh. Ee, bakalım neler olacak. Düşünelim. Son videomuzu çekmiştik hatırlarsanız. Ee, bakalım chestler işte neler var. Böyle şuraya değiyor. Evet, çok yok. Şunu koyalım. Şunu alalım. Şöyle çıkalım oyun çıkalım oyundan diyorum arkadaşlar. Ee, kapatalım kapıyı. Benim at vardı. Sen de yukarıda at olmalıydı galiba. Ee, arkadaşlar. Ee, şimdi çıkalım yukarıya. Şöyle. Evet. Bizim beyaz at orada. O diğeri galiba öldü mü tam bilmiyorum. O diğerine ne oldu bilmiyorum. Diğeriyle kışlık at olarak kullanırdım. E, tamam, at kalsın burada şimdilik. Diğer evlerimize bakalım. Bakalım bura nasıldır. Bir de buraya bakalım. Tamam, gelmişken bari burada bir iki üç gece uyuklayalım. Yatalım, sabah olsun. Gel. Arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm videolar gelmediği için. Ee, bakalım neler var. Bir aşağı inelim merdivenle. Ee, burada da chest'imiz vardı. Böyle şuradan çıkıyordum. Burada bir tane daha kapı vardı. Ha, bunda da bunlar var. Ben ata yiyecek getirmedim ama ya. Tamam, bir şey olmaz. Onu sonra yaparız. Şimdi atı alalım, biraz gezelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ata binelim. Bir şey söyledim. Birim. Niye anlıyor? Heh. Gel bakalım pişik. Aa, ikinci şerefsizi oraya bağlamışız biz. <laughs> Hoş. Evet. Köy böyle. At aşağıda hiç acıkmamış yani, sıkıntısı falan da yok atın. Allahu Ekber. Diğer şerefsize o neredeydi? Yine bir evi bulduk ha. Diğer şerefsiz oraya gitmiş. Ben de diyorum nerededir ya? Bir de buradan geçtim harbiden ver ya. Yemin ederim bir de buradan geçtim. Ben bir yine ama bu ineği öldürelim. İyi. Gel lan buraya şerefsiz. Ha, öldürdüm. Bu kadar mıydı oğlum? Et veren vermedi mi? Boşuna öldürmüşüm. Lan at nerede? Ha. Üf, neyse köye gidelim, ben bu bağlayayım atı. İnelim. Bağlayalım. Şöyle arkadaşlar. Atı. Şimdi aşağı doğru inelim. Zaten bu madende bir şey yok. Var. Aynen varmış da su var. Su olmasaydı ben girerdim. Işık da yok galiba bizde. Bir bakalım. Bir girelim bir bakalım ışığımız var mı? Su var. Kova var. Allah ya, dur ben bir iksir içeyim. İki, iki tane içeyim. Aa, bunu da atıyoruz doğru ya. Haha aynen. Şeyleri alırız. Durun bir tane deneyelim. Üç tane alalım. Kaç tane? Üç tane aldık değil mi? Aynen üç tane aldık arkadaşlar. Kapatalım. Şimdi şöyle gidelim. İlerleyelim arkadaşlar. Birisine deneyelim. Atımıza hiç deneyelim mi ya? Bakalım kime deneyebiliriz. Şimdi ineğe denesek galiba ineğe bir şey olabilir. Bakın onlar biraz sıkıntılıyım. Ha, bir ko- koyuna deneyelim.
Lan hiçbir bok olmadı lan. Şans. Ballı göt koyun. Ya tablet keşke kırılmasaydı camı şu kardeşim şerefsiz Emre yüzünden. Arkadaşlar.
Tab tablet.
<laughs> Ve babaannem yanında. Babaanne merhaba de.
Bu kimdir?
Arkadaşlar da.
Merhaba çocuklar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim. Buradan buradan kime selam söylemek istiyorsun?
Bu kimin tabletidir ki?
Buradan babaanne kime selam söylemek istiyorsun?
Kime? Ruhan halaya, Ayşegül halaya, ondan sonra Şüle'ye, Mert'e, Memuş'e, Ezgi'ye, Kayra'ya,
Halamlarıma. Hiç Mamaş abiye falan. Kayra'ya. Bu kadar mı babaanne yoksa başka var mı?
Zehra, Ayşegül'e, Fatme'ye.
Tamam şimdi arkadaşlar. Babaannemin say say bitmez şeyleri.
Bu nedir? Ne zaman almış bunu?
<laughs> Arkadaşlar videoyu durabilir miyiz? Evet arkadaşlar babaannem yani diyor kimin lap tabletidir? Ben de diyorum benimdir babaanne. Yani
Arkadaşlar nerede? Bunlar da tablet.
babaanne ben YouTuber'ım, YouTuber. Benim YouTube kanalım var. Evet. Bu on dakikaya gelsin video. Şu an yedi dakika kırk beş saniye var. on dakikaya gelsin, ben zaten videoyu bitirelim arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim biraz uzaklara gezmeye. Biraz gezelim. Şu dağa çıkalım. Tamam. Olmaz.
Şimdi
Evet. Arkadaşlar size çok iyi şeyler tanıtacağım. Benim bayağı bir eşyalarım var. Yani PlayStation'ımdan şeylere, laptoplara. Böyle böyle bir bazı şeylerimiz var. Onları tanıtacağım. Şimdi neyse köye geri dönsek mi? Videoyu mu bitireyim? Köye gidene kadar iki dakika olur mu? Hadi köye gidelim.
Ok var mı ya? Bir tane okla birisini öldürelim, sonra video bitirelim. Ama biraz koşalım. Gluten gluten. Şuraya zıplayalım arkadaşlar. Oh. Şimdi nerede? Ok var mı? Ok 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 ok. Bak var. Ok yok ama. Şeyleri var, kendisi yok. Allah Allah. Abi ok yok lan. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar. Bu videomuza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.